Merhaba arkadaşlar. Daha önce fet, agix ve Ocean'ın birleşimiyle ilgili bir bilgilendirme videosu paylaşmıştım. iki Nisan'da oylama başlatıldı bununla ilgili. Yani birleşim olsun mu olmasın mı şeklinde ve on yedi Nisan'da, yani dün bu oylama sonuçlandı ve birleşim olacak. Ee, peki A S I token ne zaman piyasaya çıkacak? Hangi tarihlerde çıkacağı? Ortalama yirmi dört Mayıs gibi piyasaya sürülmesi bekleniyor A S I token'in. Ee, bu arada fet, agix ve Ocean'a nasıl bir tepki olur? Şu an tam kestiremiyorum ama ilk başlarda bir ilk daha doğrusu bu haber yayınlandığında bir yükseliş elde ettiler. Fakat zamanla satışlar olacaktır. Bunları çünkü satıp millet, daha doğrusu yeni bir birleşim olacağı için toplam arz ne kadar olacak? İşte ilk başta piyasadaki arz ne kadar olacak? Bununla ilgili net bir bilgi yok. O yüzden satışlar olabilir. Yani fiyatta düşüşlerin yaşayıcı-, yaşanacağını düşünüyorum. Yani ben elimde şu anda tutmuyorum üçünü de. Bir bakalım, görelim ne olacak, ne bitecek, toplam arzı ne olacak, işte sirkülasyondaki arzı ne olacak. Bunların hepsi fiyatı belirleyecek. Ama A S I tokeni piyasaya çıktıktan sonra, yani borsalarda aktif olduktan sonra ilerleyen zamanlarda yükseliş kaydedeceğini düşünüyoruz. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Çünkü bu tür birleşmeler çok nadir görülen oluyor. Daha önce birleşen bir tokenler ben hatırlamıyorum. Çünkü bu boğadaki, bu boğadaki piyasaya giren paranın yani on beş yirmi trilyon civarında olacağı bekleniyor. Çünkü kurumsalların ve işte Amerika'daki diğer finans, finans şirketlerinin de kripto sektörüne girdiğini düşünürsek, biliyorsunuz bir iki ay önce bir e, Bitcoin E T F'i onaylandı ve bununla beraber çok fazla alımlar gerçekleşti. İşte şu an tam net miktarı hatırlamıyorum ama sadece bir hafta içinde bile altı yedi milyar dolar bir giriş oldu Bitcoin'e. E tabii ki bu da doğal olarak fiyatı yukarıya yükseltti. O yüzden diyorum ki yani bu boğada yaklaşık önümüzdeki bir yıl içerisinde çok büyük altcoin'lerde ve Bitcoin'de yükselişler göreceğimizi düşünüyoruz. Hepimiz de zaten bunu bekliyoruz. Tabii her zaman da dediğim gibi bu yükselişlerin başını bu boğada yapay zeka çekecek. E, bu yapay zeka coinleriyle ilgili de sizle ayrı ayrı bir video paylaşacağım. İşte çünkü piyasada çok fazla yapay zeka ile ilgili coinler var. Hangisi daha sağlam, yani hangisiyle daha çok kazanç elde edebilirim diye düşüneceğim. Tabii ki bu yapay zeka coinleri arasında bir çekişmeye sebep oluyor. Çünkü daha önce biliyorsunuz bir önceki boğada Metaverse coinleri ön plandaydı. İşte Sand ve Mana vardı. İkisi kapışıyorlardı bu konuda. Yani başı onlar çekiyordu. Şimdi bu piyasada da hangisi başı çekecek onu zamanla hepimiz göreceğiz ama şu an fet, agix ve Ocean'ın yaptığı birleşme onları bir adım daha öne atmış gibi gözüküyor.
Çünkü insanlar güncel haberler görmek ve duymak istiyor. Çünkü bu yatırım yapan kişinin de, yani hepimiz isteriz ki yatırım yaptığımız bir şeyin üzerinde çalışılmış olması, insanlara bilgi veriliyor olmasını isteriz yani. Bu benim için de geçerli, herkes için geçerli. Umarım hepimiz için iyi olur. Ee, zamanla bununla ilgili haber geldiğinde ben size videolar paylaşacağım. Çünkü çok soran arkadaşlar oldu işte ne zaman listelenecek, nasıl alacağız, satalım mı, alalım mı gibi. Şu an sadece ben elimde tutmuyorum. Yani bekliyorum çünkü Mayıs'ın ortalarından sonra, belki daha öncesinde de bir daha detaylı bir video yaparım. İşte toplam arzı ne olacak? Bunlar açıklandıktan sonra daha doğrusu. O zaman daha net bir karar vermiş oluruz. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Çünkü kimse parayı yoldan toplamıyor. Yani hepimiz çalışıyoruz. Dişimizden, tırnağımızdan artırıp alıyoruz bunları ya da belli bir birikimler yapıyoruz, hayaller kuruyoruz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Tabii ki tek bir coin'e güvenip de bütün paramızı basmıyoruz yani. Çünkü bu çok tehlikeli. Her zaman sepet yapmak hepimiz için karlı olacaktır. Çünkü ben hep öyle yapıyorum. Yani çok büyük bir parayı da tek bir coin'e basmak çok riskli. Çünkü daha önce bir Luna örneğini yaşadık. Çok büyük çöküşler yaşadı. İnsanlar milyon dolarlar kaybetti bununla ilgili. Belki aranızda da kaybedenler olmuştur. O yüzden diyorum her zaman sepet yapmak sizi kurtarır yani. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.